Herkese selamlar arkadaşlar. Sweet Bonanza X beş'le karşınızdayım. elli bin lira kasamız var arkadaşlar. elli bin yükledik. Bir all-in yapacağız. All-in yapacağız. Şöyle bir full kasa bir startı verelim. Bunun da sebebini biliyorsunuz arkadaşlar. İki gündür yayında o kadar çok zorladık ki oyunları. Sweet Bonanza'ydı, Olympus'tu derken vallahi sağlam para bıraktık. Bir yerde çıkarmamız lazım. X beş'e geldik. X beş'te de aynı şekilde Bonanza'yı da Olympus'u da zorladığımız gibi şöyle bir all-in yaptık. elli bin lira artık ya batacağız ya çıkacağız. Başlatalım. Ne çıkarsa şansımıza inşallah patlamayız. Burada da ayrı bir konu. Umarım şans bizimle olur. Güzel paralar kazanırız. Güzel combo geliyor mu diyecektim ama kesti orada. Hadi bakayım elli bin lira bastık canlar. Canım biraz sıkkın biliyorsunuz. Yayınlarda da birçok şahit oldunuz. Ya bir türlü dönemedik. Burada bir dönüş arayacağız. bin beş yüz lira birikti orada. Güzel combo. Gelir mi devamı? Çok güzel oğlum. yirmi üç de çarpan var orada. iki bin lira birikti. Hadi be. Devam etse güzel olurdu. yirmi üç çarpan elli bir bin. Bastığımızı aldık. Bastığımızı aldık. Bu ne demek oluyor? Oyun yüksek betten ödeyecek. Yani burada zarar yok. üç spinimiz daha var. Bir artı yazalım ama. Bir artı yazalım. Bize yakışan o. Haydi X beş. Son spin. Olur mu buradan bir şey? Bağlı olun bir şeyleri. Güzel. İyi combo. Devamı. Ver o karpuzları marpuzları. Çok güzelsin. Ulan bir de çarpan düşer mi? Geldi on çarpan. bin altı yüz liraya. Ne var abi? otuz altı bin lira. Güzel başladık. doksan bin lira. İlk satın alımdan mükemmel. Güzel başladık. Aradığımız para bu mu? Değil tabii ki. Çok daha fazlasını arıyoruz ama başlangıç için en azından oyun açık mı kapalı mı? Bunu az çok gördük. Ver baba bir elli bin daha. Olin olin yükleneceğiz arkadaşlar. <clears throat> İki gündür neler çekiyorum biliyorsunuz yani sizler şahitsiniz. Bugün bir, bir yerden bir çıkarmam lazım. Vallahi daraldım. Daraldım, bu oyunlara yükleniyorum. İki gündür anamızı ağlattı. Bir şeyler almamız lazım. Sweet'te bir bok yok. Olympus'ta yok. Bir de X beş'i zorlayalım dedik. Geldik buraya. Başlangıç fena değil ama sağlamından bir para almamız lazım. on beş beş yirmi çarpan var. dört daha geldi ama combo gitmedi. yüz yirmi beş lirada kaldı. Arada da sesleneyim ben unutmadan. Hararetli hararetli geldik oyuna. Canlar kanalımıza abone olmayanlar varsa abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yorumları da bekliyorum arkadaşlar. Yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlardan da ekstra çekilişler yapıyoruz. elli beş, elli beş çarpan var. Hadi oğlum ver o erikleri merikleri. iki çarpan daha geldi. Bağlı oğlum bir şeyleri daha. Kesti yedi yüz yirmi beş lirada. Ama güzel çarpan var. kırk bir bin lira. Ekledik abi. Bastığımızı kurtardık. Son spinde bir şey olur mu? Yok. Sıkıntı yok. Burada da en azından zarar yazmadı.
Bastığımızı geri aldık. Kasa hala doksan bin aşağı yukarı. elli bin elli bin gidiyoruz. Oyunun içinden geçeceğiz bu girişte de. Ödemezse o bizim içimizden geçer. O da ayrı bir konu. Ama kötüyü çağırmıyoruz zaten. Yeterince para bıraktık. Bugün patlatmam lazım bir yerlere. Vallahi bak patlatmam lazım, yoksa ben patlayacağım sinirden. Denemediğim bir şey kalmadı. X beşe geldik bakalım buradan. İyi bir kazanç almamız lazım. Ya burada da batacağız ya sağlam bir para alacağız. Artık yapacak bir şey yok. Gerisi şans meselesi arkadaşlar. sekiz spinimiz var. elli çarpanı yakaladık. İyi bir combo gelir mi? Haydi oğlum sür burayı. Ver o mavileri falan. Çok güzel. Gelir mi o erikler? Güzelsin. Şu yeşiller karpuz. Şey, lan buzlar diyecektim. Yeşiller dört bin lira birikti. Oha. beş bin lira koyduk bu sefer. Bu sefer koyduk abi. Ne var? altmış sekiz çarpan. üç yüz kırk altı bin lira. X S amına koydum. Koyduk oyunun içinden geçtik bu sefer. Koyduk çocuğu. üç yüz kırk dokuz bin ama yetmez. Yürü oğlum. Çok iyisin be. Vallahi kalbim temiz. Bir yerden patlatacağız dedik. X-Mes'e denk geldi. Oturttuk abi. on dört bin lira da buradan. Yürü oğlum, yürü oğlum, arkana bakma. Devamı gelsin. Daha altı spin var. beş spin ama boş geçme. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. üç yüz altmış dört bin lira. Devam oğlum, devam. Atlan elli x yüz x bir şeyler görelim. Güzel para birikti. Hadi. Kesti ama iki çarpan. Olmaz, yakışmaz. Bu combo iki çarpan olmadı. Yürü oğlum. Vallahi keyfim neşem yerine geldi. üç spin daha var. Yap bir şeyler daha. Yap bir şeyler daha. Çok güzel çarpan. İyi de para birikiyor. Yürü oğlum. Güzel combo. Atom mavileri gelmedi. bin dört yüz yetmiş beş liraya yirmi çarpan. yirmi dokuz bin lira da buradan koyduk. Oyun açık demiştim. Daha ilk bastığımızda belliydi. Oy, çok güzel ekran. elli x yüz x düşer mi şuraya? Hadi lan güzel combo. iki bine bağladık orayı. Sür oğlum burayı. Sür lan. Kaldı orada. iki bin liraya yirmi üç çarpan kırk yedi bin lira daha. Oyunun havuzunu boşalttık diyebilirim. Oha, dört yüz kırk üç bin lira. Devamı da gelsin. Bağla lan şurayı. Bir beş yüz bine bağlayalım. Bağlayalım beş yüz bine. At oğlum büyük bir çarpan. Büyük bir çarpan. Atmadı, on ikide kaldı dokuz yüz yetmiş beş liraya. on bir bin yedi yüz de buradan ekledik. dört yüz elli beş bin oldu. Son spinde bir şey olur mu diye baktım. Olmadı ama olan oldu zaten. dört yüz elli beş bin lira koyduk. Anasını ağlattık. X beş. Açıksın oğlum. Belliydi zaten bunu yapacağın. Çok güzel oldu. Bu rakamı beklemiyorum, açık konuşayım. Arkasından devam abi, yoklamaya devam. Ödeyen oyunun üstüne üstüne giderim. Ödeyen oyundan kaçılmaz. dört yüz kırk dört bin şu an.
elli binde gömdük baba. Devam. Bir bakalım. Bir bakalım daha da bir şeyler olur mu? Aç gözlülükte sınır yok ama ödüyorken almayı da bilmek lazım. Yürü oğlum, elli bin daha gömdük. Vallahi ne diyeceğimi unuttum. Çarpan gelsin buraya. Güzel para var. bin yedi yüz elli. Devam oğlum. altı dört on çarpanda kaldı. on yedi bin beş yüz. Ekle baba kasaya. on dokuz bin oldu. beş spinimiz daha var. yirmi çarpan boş ekranda. Yürü lan. Aldık mavileri falan. Gelir mi uzatma? Uzatma gelir mi? Çarpan da yok. Şuraya bir çarpan atsaydın. İki şeker var. Uzatmayı kaptık. Hani çarpan? Çarpanımız yok. Oy dört şeker. Lan bir çarpan atsaydın. Ekstra para alırdık buradan. yirmi iki bin baba. yedi spin. Devam. Kasayı olabildiğince zorlayacağım bugün. Bugün oyunun içinden geçme günü, bu belli. Bu belli ama boş gidiyoruz. Boşa taktı. Yapma. üç spin. Az çok demeyelim. Boş geçmeyelim. Yürü oğlum. elli çarpan. O da boş ekrana. Yapma böyle şeyler be. Son spin. Puh, burada zarar yazdı. Ama sıkıntı yok. Nazar boncuğu olsun. yirmi iki bin. elli bin basmıştık. Aşağı yukarı yarısını geri ödedi. Duruyor muyuz? Hayır tabii ki de. Ver lan bir elli bin daha. Bir elli bin daha gömdük. Bakalım burada ne yapacak? Vallahi nabzım yükseldi. Nabzım yükseldi. Canlar, bu arada yorumlara davet ediyorum herkesi. Yorum bırakmayı unutmayın. Tam onu söyleyecektim. Yorum çekilişleri olacak. Sürpriz ekstra çekilişler yapacağız. Onu da buradan ileteyim mi? Çarpan at şuraya. Lan çarpan. bin üç yüz lira var. Oğlum çarpan at. iki bin. Lan oğlum Allah aşkına çarpan. Allah'ın belası bir çarpan atsana. Uzatma verdi. iki bin üç yüz liraya bir çarpan atsa oraya güzel para alırdık oradan. Devam. Devam. Bolca spinimiz var. on spin. Bak boşa taktın yine. yirmi çarpan boş ekranda kaldı. Yürü oğlum be. Lan boşa taktın. Bomboş gidiyorsun. Olsun buradan da bir şey. altı spin kaldı. Yine bir uzatma geldi. Lan oğlum uzatma verme, para ver. Çarpan at, bir şey yap. Combo yap. Kapattı mı acaba oyun kendini? Oyun kendini kapattı mı diye düşünmeye başladım. elli bin elli bin arka arkaya gömdük. yedi spin. Daha dört bin lira para var orada. Yazma oğlum zarar. Güzel. Burada yirmi beş çarpan var. Güzel. Devamı gelsin. Erikler merikler. Gelmedi, kesti. altı spinimiz daha var ama. Ekledik buradan yirmi bin lirayı. Bastığımızın yarısını aldık. yirmi beş bin olmuş. beş spin daha ekler miyiz bir şeyler? Hadi oğlum şu kasayı bir beş yüz bin üzerine çıkaralım. on çarpan. Ver o erikleri. Sür burayı. Güzel. Muzlar falan.
Yeşiller de geldi, canını yerim. Devam, devam, devam. At oğlum büyük çarpan at. Lan ikiler dörtler olmazdı. iki bin lira var orada. on altı çarpan otuz dört bin lira baba, güzel. elli dokuz bin oldu. Bastığımızı kurtardık. Ufaktan da bir artı var. elli altmış iki çarpan. Şimdi anasını ağlattık oyunun. Güzel. altmış iki çarpan. yetmiş yedi bin lira da buradan abi. yüz otuz altı bin oldu. Koyduk buradan da bir tur daha koyduk. Devam. Çarpan gelir mi buraya? Gelmedi. Son spin. Burada bir şey yok ama gerek var mı? Yok. yüz otuz altı bin de buradan. Lan neler oluyor? beş yüz elli üç bin oldu kasa. beş yüz elli üç bine çıkardık. Bir tur daha yüklen bakayım, arkasında bir görelim. beş yüz bine düşmeden bir üstünü bir yoklayalım bakalım. Daha milyona gider miyiz şuradan? Şuradan bir milyona gider miyiz? Yürü oğlum. X beş. Boşuna gezmişiz diğer oyunlarda. Oğlum havuzu boşalttık. Ama varsa bir şeyler daha alalım be. O kalpler gelse güzel olurdu. sekiz spinimiz var. Hadi bakayım. beş yüz binin üzerinde gönderdik. elli çarpan yine attı da boş ekran attı bu sefer. Yürü oğlum. Bağla buradan. İyi bir combo gelir mi? Gelmedi. Aldık karpuzları. Devam. Yoksun. dört spin. on iki çarpanımız var. İyi bir combo gelir mi buradan? Gelmedi. dört bin beş yüz de buradan ekledik. üç spin daha var. Yürü oğlum. Aldık mavileri. Muzlar falan güzel. Şu üzümler, karpuzlar göz kırpıyor. Gelir mi gerisi? Geldi lan ama büyük çarpan da lazım. Atmadı, sekizde kaldı. sekizde kaldı. on bin altı yüz. Güzel, ekledik buradan da on dokuz bin beş yüz. iki spin daha. Zarar yazma be. elli bin bastık. Lan spin değerini öde. En azından spin değerini öde. Olur mu bakayım son spinde? Var mı uzatma? Uzatma var mı? Yok. Kaşındık biz de canım. elli bin elli bin tamam, beş yüz elli bin üzerine çık dedik. Hala bastık. beş yüz yirmi dört bin kasa. yirmi bin ödedi. Şöyle bir bir de farm yapayım mı? Şimdi satın almada kesti. Ulan bir de farmdan yakalar mıyız? beş yüz yirmi küsür bin lira var kasada. Yürü oğlum. Elim boğazım kurudu. O kadar heyecan yaptırdı ama beş yüz yirmi üç bin lira var burada. Hop üç şeker. Lan bir dört atsan oradan elli binden oyuna girsek on numara olurdu. Yürü oğlum. Bir dört şeker düşer mi? Çok zorladım yayında da biliyorsunuz. Arka arkaya farm açtık şansı mansı. Her türlü şansımızı zorladık. Hop kalpler sınırda kaldı orada. Eskiden o kalpler gelince oyuna girerdi. Şimdi yapmıyor bak, güzel combo. Yani burada kombodan ziyade bir dört şeker arıyorum açıkçası. iki şeker de kaldı orası. Bak yine iki iki gösteriyor. Var mısın bir şeyler be? Tamam. Farmda da zorladık. <clears throat> beş yüz yirmi iki bin şöyle küsuratı bir birkaç dokunayım.
Yok mu? Düşer mi bir şeyler daha? Vallahi arıyorum. Vallahi arıyorum. Oyun ödüyorken içinden geçtik zaten de biraz daha bir şeyler koyar mıyız diye arıyorum. beş yüz yirmi bin. Bak komboya bak. Güzel para ekliyor da şu oyun bir de farmda çarpan atsa on numara beş yıldız olur. Atmıyor işte, çarpanı yok bunun. Elim alıştı böyle. Lan bir dört şeker vermedim be şuradan. Bir de satın almadan oyuna girsek bir elli binden. Bir de oradan koysak on numara olur. İki şeker de bıraktı yine bak. iki iki atıyor. Bir tur daha yüklensem mi ya bak. Oyun boş göstermiyor. Abi bir tur daha yüklensem mi? beş yüz küsür bine kadar çıkardık. İkilemdeyim arkadaşlar. Şu an ikilemdeyim. Ve bir tur daha yüklensem mi? Öder mi? Ödemez mi? Zarar mı yazar bilemiyorum. Kararsız kaldım. O yüzden şöyle bir farmla bakıyorum oyunun ekranlarına. Farmı da güzel yapıyor. İşte farmda ödeyen oyun spin içinde ödemez diyordum ben ama spinde de ödüyor, farmda da ödüyor. Bu oyun bugün demek ki dibine kadar açık. Havuzu para dolu. Alacağımızı aldık mı? Üstüne ekler miyiz şu an? Vallahi kararsız kaldım. Yakalasak bir dört çeker. Kararsız kalmayız. Oradan devam ederiz de. Bir dört çeker düşmez mi şuradan? elli bin liradan bir tur daha. Güzel combo yapıyor gerçekten. Bak yine iki iki şeker. At oğlum üçüncü dördüncü be. Amma zorladın. Olmaz mı? <clears throat> Yok. Bak yine iki şeker var orada. Lan niye bir dört şeker atmıyorsun sen şöyle? Takıldım kaldım ya. Vallahi takıldım. Takıldım kaldım. Diyeceksiniz abi daha Allah'tan belanı mı arıyorsun? beş yüz bin ödedi oyun diyeceksiniz ama oyun açık arkadaşlar. Yani açık oyundan böyle pat diye çıkamıyor ki insan. Alacağımızı aldık doğru okey ama üstüne neden bir şeyler olmasın? Neden milyona gitmesin ki? Neden gitmesin? iki iki gösteriyor abi şekerler. Yok mu? Tamam beş yüz yirmi bin. O zaman şöyle yapalım. beş yüz kalsın. Ver abi yirmi bin. yirmi bin ile gömdük bakalım. Buradan da bir şeyler alırsak güzel olur. Almazsak da canımız sağ olsun. beş yüz bin kasada şaka gibi rakam. Rüya gibi rakam. beş yüz bin lira. Hop elli. Ulan kaç çarpan vardı. Boş ekrana atıyorsun, yapma şunu. Atıyorsun madem dolu bir ekrana gelsin. Var mı uzatma? Gelir mi? Gerçi uzatmayı siktir et, boş ver. Çarpan at bize derken uzatma geldi. Oğlum bir çarpan dört ne lan? dört ne lan? İyi para birikti buraya. Oğlum büyük bir çarpan at be. Güzel para birikmişti dört çarpan. Neyse uzatmayı da kaptık. Artı beşi aldık.
Bakalım nereye gidecek? yirmi binden de öderse, beş katını ödese yüz bin koyarız abi kasaya. Fena mı? Değil tabii ki. dokuz bin oldu. Daha sekiz spinimiz var. Ama gider mi bilmiyorum. Uzatmayla kaptık. İyi bir, iyi bir çarpan gelir mi diye bakıyorum ama şey, komboyu bıraktı. Uzatmayı da aldık yeniden. Hadi bakayım on bin dokuz yüz oldu. Oyun yeniden başlamış gibi. on spinimiz var. Hani çarpan? Hani çarpan? Hani oğlum çarpan? Güzel combo çarpan. Lan oğlum beş mi? At lan bir elli x yüz x bir şey at. Atmadı. Atmadı, dört bin lira da buradan var. on beş bin oldu. Az çok demiyoruz. Boş geçmiyoruz. Hadi bakayım. En azından satın aldığımızı geri ödeyecek gibi. Gelir mi şu morlar, erikler, bir şeyler? Çok güzel. At oğlum bir de büyük bir X. Atmadı. üç bin dört yüz de buradan ekledik. on sekiz bin beş yüz oldu. Yürü oğlum, daha sekiz spin var lan. Boş geçme. Yine uzatma geldi. Oğlum ne uzatıyorsun uzatma vermeyi ya? Ne kadar uzattın ya? At çarpan at, combo yap. Lan ne güzel başlamıştık. Biz satın aldık, bizi satın aldığımıza pişman edecek ya. Bak yine iki şeker var orada. Oğlum çarpan at çarpan. At artık, bir yüz x göremedik yani. yedi spin. Daha satın aldığımızı kurtaramadık. Kaç spin dolaştık? Bu ne lan? Anca uzatma bomboş. beş uzatma. yedi yüz lira ekledik. on dokuz yedi yüz elli. Daha bastığımızı kurtaramadık. üç spin kaldı. Daha bastığımızı kurtaramadık. Kapattı abi. Oyun kendini kapattı belli. Yani Allah'tan belanı mı arıyorsun diyor. O da haklı. Son spin yok. yirmi bin bastık. yirmi beş spin dolaştık. on dokuz bin sekiz yüz elli lira ödedi. Yani daha da artık duralım. Canlar elli bin lira all in all in kan revan derken beş yüz yirmi bin lira koyduk. X beşten alacağımızı aldık abi. Bu da bir rekor kazanç. Kanalımızda paylaşırız. Benim kumarım burada biter. Görüşmek üzere. Bay bay.